Sevgili ikizler, onlar nasıl bir haftaya başlıyorlar? Sevgili ikizleri haftanın enlerinde en şanssızlar arasında gördüm.
Ama
Ama şanssızsın ama bu şanssızlığı nasıl şansa çevirebileceğini dinleyelim. Olur mu? Ben ikizleri buradan üzgün gibi görüyorum şu anda. Ya bu hafta niye böyleyiz diye.
hayır. Olabilir. Bazen şanssızlık yaşamak çok büyük tecrübelere sahip olmamıza neden olur. Hep ne diyorum? İşten çıkarılıyoruz. Hayatım alt üst oldu diyoruz.
Evet.
Ee, evleniyoruz, ayrılıyoruz. Hayatım alt üst oldu diyoruz. Çok büyük bir aşk yaşıyorsunuz. Bitiyor, terk ediliyorsunuz. Hayatım alt üst oldu diyorsunuz. Bunu bıkmadan söyleyeceğim. Kendi deneyimlemiş bir birey olarak. Her hayatımın alt üst olduğunu zannettiğim anda hayatımın altı üstünden daha iyiymiş. Bunu keşfettim. O yüzden şimdi gözyaşı döken ve bizi izleyen, dinleyen sevgili ikizler burcu kadınları ve erkeği, samimiyetle söylüyorum. Bu hafta haftanızın güzelleşeceği bir dönemdesiniz aslında.
Süper.
İş hayatınızda ektiğinizi biçeceğiniz, biçeceksiniz, güvenin. Şimdi güzellikler ektiyseniz güzellikleri toplamanın zamanı içerisindesiniz. Ben bilemem ki, müneccim değilim, ben bir astroloğum. Ki hangi ikizlerin evinde tencere kaynıyor, kiminde et mi kaynıyor, dert mi kaynıyor? Kimi mutluluk coşkusu yaşayıp göbek mi atıyor, kimi şu anda elinde mendiliyle ağlıyor mu?
Tabii.
Ee, hayat bize e, ilahi adalet tecellisini her an ve her şekilde yaşatıyor. İkizler Burcu öyle bir haftada ki ilahi adaletin tecelli ettiğiyle yüzleşecek.
İnşallah.
Birileri sizi üzdüyse, ne dedim geçen hafta sizlere? Dua edin, şükredin, arkanıza yaslanın, sonra da seyredin. Asla kimseyle iddialaşmayın, didişmeyin, kimseye kendinizi kanıtlamaya, ispat etmeye çalışmayın. Eğer geçtiğimiz hafta bu uyarıyı göz ardı etmediyseniz, samimiyetle şunu size söylüyorum ki, sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, özel hayatınızda bir aile düzenine sahipseniz ve çocuklarınızla ilgili konularda e, çekişmeli bir hafta içerisinde olabilirsiniz. Çekişmeli bir hafta içerisindeyseniz ne yaşarsanız yaşayın, bu yeni haftada bir anne ikizleri olarak, bir baba ikizleri olarak bir gün ben de çocuk olmuştum. Bir gün ben de ergen olmuştum. Bir gün ben de büyüme aşamasından geçmiştim diyerek çocuğunuzun seviyesine inerek onunla konuşursanız çok mutlu olursunuz. Ben oğlumu büyütürken bana pedagogum, pedagogum şunu söylemişti Ogan'a. Çünkü ben onda gerçek bir anne olmayı deneyimledim. Ee, on beş yaşındaki çocuğum anne olduğum için dedi ki asla yukarıdan konuşma. Eğil ve seviyesinde konuş demişti. Boyuna eriş. Bunu bana söyleyen kulakları çınlasın Yankı Yazgan'dır. Ne kadar güzel bir tecrübeydi.
Boylarına insinler. Bir gün ben de çocuk olmuştum desinler. Bir gün ben de ergen olmuştum desinler. Dersini yaptın mı? Efendim, sorumluluklarının farkında mısın diye mobbing uygulamasınlar ki o çekişmelerin, olası olacak çekişmeleri ortadan kaldırsınlar. Aynı şekilde evlilerse eşleriyle de onların duygusuna, ruhuna empati yapmaya özen göstersinler.
Daha anlaşılabilir bir ilişki yaşasınlar, e, iletişim kursunlar değil mi bu hafta?
Aynen öyle. Kesinlikle bu hafta sosyal çevrenizde, ikili ilişkilerinizde, kalabalık ortamlarda ve özel hayatınızda dengeyi iyi sağladığınız takdirde hiçbir gerilimin etkisinde ve tesirinde kalmayacaksınız. Kendinize ve görünümünüze, özgüveninize de bu sayede daha fazla önem verecek, daha fazla öne çıkacaksınız. Hakikaten İkizler Burcu'nun bu hafta ciddi anlamda kendine değer vermesi gerekiyor. Aşk ve özel hayatınızda çok fazla ısrarcı olmayın. Şimdi anne olan, baba olan, çocuğu olan, evliliği olanlara uyarılarımızı verdik. Peki aşk yaşayanlara, yalnız olanlara ne yaparlarsa şanslı olurlar, ne yapmazlarsa olası imkanların yerle bir olmasına neden olurlar. Öncelikle bir süre gelen bir aşk hayatınız varsa, flört ediyorsanız, yeni bir aşka başladıysanız lütfen fazla baskıcı olmamaya özen gösterin. Kalbiniz boşsa ve yalnızsanız yeni kişilerle karşılaşabilir, tanışabilirsiniz. Ee, tanışın ama iyi tanımadan hayatınızın merkezine kimseyi koymayın. Hele ki aşk hayatınızı bağımlılık haline getirmeden ilişkilere başla- başlamaya özen gösterin. Çünkü İkizler Burcu özgür kalmak isteyen bir burçtur ama aşık olduğunda bağımlı olur. Tutkuyla yaşar aşkını, tutkuyla yaşarken de baskı kurar. Bunu da fark etmez. Dolayısıyla size yapılmasını istemediğiniz hiçbir şeyi hayatınızdaki kişilere yapmamaya özen gösterdiğiniz takdirde yeni bir aşka, yeni bir ilişkiye, yeni bir flörte başladıysanız son derece mutlu, son derece huzurlu olabilirsiniz.
Süper.
Aynı zamanda bu hafta iş hayatınızda biraz sıkıntılar meydana gelebilir. Bazı fikirleriniz çalıştığınız iş ortamlarınızda, ortaklaşa çalıştığınız bir iş düzenindeyseniz ya da aslar ve üslerle ilgili bir iş düzeni içerisinde sorumluluklarınız varsa fikir uyuşmazlıkları ve ayrılıkları yaşayabilirsiniz. Zaman içerisinde anlaşılır olabileceğinizi, kendi içsel dünyanızda dengelemeye, gerilimli davranmamaya özen gösterirseniz kariyerinizde ve iş alanınızda hem maddi açıdan hem de kariyerinizin ilerlemesi açısından muazzam imkanlara, fırsatlara sahip olabilirsiniz.
Süper.
Aynı zamanda Bekar olan yengeçler aşk hayatınızı, pardon bekar olan e, ikizler aşk hayatınızı hareketlendirirken en büyük önem baskıcı olmamak.
İkizler.
Israrla bir yere gitmeye zorlamamak. Israrla bir şeyi yaşamak için müdahale geçirmemek. Bunları göz ardı etmezlerse muhteşem derecede aşklara, uyumlara, huzurlara ve mutluluklara sahip olabilirler. Ve e, şu nedir ki, aşktan ibaret mi hayat diyorlar belki şimdi ayrılık geçirmiş olanlar. Bugünkü sözünüzü söylediğiniz için yarın utanmak istemiyorsanız sözlerinizi kendi kendinize söyleyin. Etrafınızdaki insanlara fısıldamayın. Öyle arkadaşlarımız, öyle dostlarımız vardır ki bugünkü yaramızda yanımızdadırlar. Yarın yaralarımızı sardığımızda, şifalandırdığımızda o acıyı bize hatırlatabilirler.
Ya. Aynen.
Hatırlıyor musun? Bana bunu anlatmıştın. Bak şu an sana bu hediyeyi almış. Şu an sana bu güzel jestleri yapıyor ama üç ay önce böyle davranmıştı diye gözünüze gözünüze sokarlar. <laughs> O yüzden kimseye hiçbir derdinizi anlatmayın.
Çok doğru söylüyorsun vallahi.
Kendinizin sırdaşı olun. Kendinizin öğretmeni kendiniz olun. Bu hafta spotum sizlere. Derdiniz sizde kalsın, çözüm sizin içinizde.
Ee, derdiniz sizde kalsın sevgili ikizler.
Ama dert de etmeyin. Her derdin, e, bak hiçbir gece yoktur ki sabaha kavuşmasın. Hiçbir gece yoktur ki, pardon, hiçbir sabah yoktur ki geceyi kucaklamasın.
Evet.
O yüzden umut dolu olmak en büyük zenginliklerden biri. Bir sürü talihsizlik gelebilir başınıza. Çok zordu yengeçler için.
Bir kere derdin olabilir ikizler için, yengeçler değil.
Ha, pardon, ikizler.
Ee, bir kere şunu bil, derdin olabilir ama derdin bile bir süresi var. Derdin varsa demek ki hani gecedesin ve sabaha kavuşman çok yakın.
Nur ya, her şey geçiyor biliyor musun? Bazen tepip geçiyor, bazen devirip geçiyor, bazen çarpıp geçiyor. Ama samimiyetle söylüyorum, geçiyor.
Geçiyor.
Öyle de bir güçlendiriyor ki geçtikten sonra.
Yani bu derdi çekerken ki e, olayları karşılayışın çok önemli. Ne olur derdi olanlara söylüyoruz.
Kesinlikle.
Dünya bir gün, o da bugün. Bugün evet bu derdi yaşıyoruz ama yarınlar bize çok şey getirecek. İkizler, derdin sizde kalsın. E, kimseye anlatmayın. Bilin ki çözüm içinizde.